Arkadaşlar. Böyle elimde ufak tefek sukulentler var. Kızım göndermiş Yalova'da. Onları toprakla buluşturacağım inşallah. Çok seviyorum çiçekleri. Bunlar biraz ufak ama elimde olan saksı. 2 kilo toprak aldım. Bunu karıştırıp ekeceğim inşallah. Böyle bir düzelteyim. Hazır toprak şart. Bahçe toprağıyla olmuyor. Aslında bunun bir gün iki gün havalanması gerekiyor. Fakat şimdi kış ayı sukulentler beklemesin. Şöyle düzeltelim. Sarkan bir tür. Onu kenara dikeyim. Şöyle toprakla buluşturalım onu. Bunu daha farklı bir saksı almam lazım. İsimlerini bilmiyorum, Latince isimlerini. Bunlar hibrit değil. O yüzden problem olmaz. Tutar inşallah. Şöyle gelişi güzel, karışık dikeyim ben. Olursa. Kenara. Bilmiyorum, bunların kökleri yok ama tutar mı emin değilim. Biz yine toprakla buluşturalım. Daha sonra saksı değiştiririm bunu. İki tane kaktüs var. Kaktüsler. Bu atlas. Çok güzel çiçek açıyor. Daha derine dikeyim. Kök uzun.
Bunlar böyle. Bayağı bir derin gitmiş. Bunun sadece yapraklarını böyle kırıp ayrı çimlendireceğim. Bunları başka bir saksıya ilave edeceğim. Böyle. Pardon. Bu da tavşan kulağı. Ankara'da çok seralara gitmedim. Çiçekçileri gezmedim. Yalova'da sera çok, fiyat olarak uygun. Ankara'da bilmiyorum. Benim daha çok vardı fakat getiremedim. Kızım bakıyor benim yerime. Hepsi şirin. Çok güzel, çok çeşit var ama imkan olsa hepsinden alsak. Şunu ayrı dikmem lazım. Şuralara biraz koyalım böyle. Bunları da böyle yerleştirelim. Şöyle koyalım bakalım. Azaldı. Bunlar çok çabuk, rahat, hiç zahmet yok arkadaşlar. Toprağın üstüne atın, büyüyor. Bu geçici bir saksı. İleride değiştireceğim bunları tabii. Şimdilik bu kadar. Daha sonra görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.